Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Vize Sınavı için sınav giriş belgeleriniz erişime açıldı. Öğrenci sayfanızdan sınav giriş belgelerine erişebilirsiniz. Güz dönemi ara sınavınız önümüzdeki hafta sonu değil, diğer hafta sonu olacak. Şu an sınavınıza 10 gün var. 10 gün sonra sınavınız olacak. 6-7 Aralık'ta sınavınız. Sınav giriş belgeniz biraz erken açıklandı. Sınavınıza 10 gün kala sınav giriş belgeniz açıklandı. Sınava gireceğiniz yerleri sisteme girerek, öğrenci sayfanıza girerek görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sisteme girdiğinizde, öğrenci sayfanıza geldiğinizde sınav giriş belgenize şuradan da ulaşabilirsiniz. Şuradaki sınav işlemleri kısmından da ulaşabilirsiniz. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Sınav giriş belgenizden biraz bahsedelim. İlk kez sınava girecek olan birçok arkadaşımız var. Sınav giriş belgenizde 2 oturumda olabilir, 3 oturumda olabilir. Yani dersleriniz 2 oturuma da yayılmış olabilir, 3 oturuma da yayılmış olabilir. Bazılarınız bu şekilde 2 oturumda sınava girer, bazılarınız 3 oturumda girer. Sınav tarihi, sınav saati şurada arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Tarih ve saatleri mutlaka kontrol edin. Mesela bazılarınızda cumartesi sabah sınavı olmayabilir, öğleden sonra olabilir, pazar olabilir. Bazılarınızda bu şekilde sadece cumartesi olur. Bazılarınızda cumartesi sabah bir tane oturum olur, pazar sabah bir tane oturum olur. Bunlara dikkat edin. Burada sınava gireceğiniz tarih ve saatler yazıyor. Birinci oturum saat 9.30'da cumartesi günü başlayacak. Yine cumartesi saat 14'te ikinci oturumunuz var. Sınav giriş belgenizi kontrol edin. Bu oturumlarda dersiniz varsa bu tarihlerde ve bu saatlerde giriyorsunuz. Pazar günü üçüncü oturumda da sınavınız varsa şurada görünür. Tarihi ve saati yazar. Sınava gireceğiniz dersler şurada. Mesela sabah saat 9.30'da, cumartesi sabah saat 9.30'da iki dersten sınava girecek bu öğrenci. Öğleden sonra saat 14'te de şuradaki 4 tane dersten sınava girecek. Toplamda 6 tane dersi varmış. Bir de şuradaki sınava gireceğiniz adreslere dikkat edin arkadaşlar. Tüm oturumlar aynı adreste olmayabilir. Birinci oturum farklı adreste, yani farklı okulda, ikinci oturum farklı okulda olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Anadolu Üniversitesi'nde bu şekilde çok oluyor arkadaşlar. Her oturum farklı farklı okulda olabiliyor veya buradaki gibi aynı okulda da olabilir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Sınava giderken götürmeniz gerekenler şurada yazıyor. Bunlara da dikkat edin. Buradaki kurallara da dikkat edin. Sınavda yasaklı olan şeyler hepsi burada yazıyor. Buradaki bilgilere mutlaka dikkat edin. Özellikle ilk kez sınava giriyorsanız mutlaka buradaki bilgileri dikkate alın. Sınava giderken sınav giriş belgenizin çıktısını alıp götürüyorsunuz. Bunu herhangi bir yerden, yazıcı olan bir yerden çıkarabilirsiniz.
Sadece bir tane sınav giriş belgesi olması yeterli. Her oturum için ayrı ayrı sınav giriş belgesi çıkartmanıza gerek yok. Renkli veya siyah beyaz olabilir. Sınav giriş belgenizi yanınıza alıyorsunuz. Geçerli bir kimlik yanınıza alıyorsunuz. Kalem silgi, kurşun kalem silgi yanınıza alıyorsunuz. Bu şekilde sınavınıza gidiyorsunuz. Sınav giriş belgeniz bu şekilde arkadaşlar. Öğrenci sayfanızdan kontrol edebilirsiniz. Sınavlarınızda şimdiden başarılar dileriz. Gelişmeleri kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takip etmiyorsanız mutlaka abone olarak, ücretsiz abone olarak takip edin arkadaşlar. Gelişmeleri kaçırmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.